Arkadaşlar buraya P X bölü P Y'yi soruyor. Burada şöyle bir şey. Bu ne yaptı arkadaşlar? bir T yaptı. Bu ne yaptı arkadaşlar? iki T yaptı. Çünkü şurası ne? ikinin karesi. iki T şeklinde yaptı. Bu ne yapar arkadaşlar? M G iki T. Bu ne yapacak? dört M G T. Değil mi? O zaman ne yapacaktır? Cevabımız, oranımız bir bölü iki yapacaktır. Geldik arkadaşlar buraya. Buraya dikkat etmemiz gereken bir soru. Ne diyor? iki kilogram kırk beşe kırk beş olduğuna göre şu şekilde hesap edebilirim. Yatayı ne kadarmış? doksan. Bura neymiş? otuz kilogram metre bölü saniye. Buradaki hız bileşenine bakarım. M çarpı delta V. Yani şuradan ne yapacaksın? otuz ikiye böleceksin. Burası on beş olacak. Toplamı doksan. doksanı on beşe böldüğüm zaman, doksan on beşe böldüğüm zaman altı saniye değil mi? altı saniye. Buna göre uygulanan itmenin büyüklüğü ne kadar derse on beş çarpı altıdan doksan şeklinde söyleyeceğiz. Geldik arkadaşlar buraya. İtmenin yönü hareket boyunca nerededir? Şimdi belli bir süreçten sonra ne yapacaktır arkadaşlar? İtmenin yönüne bakacağız. Burada bu şekilde, burada bu şekilde. Hız vektörlerini tek tek çizelim arkadaşlar. Hız vektörünü çizdiğim zaman itmenin nereye doğru olduğunu görüyorsunuz. E seçeneğine doğru olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Devam edelim. Zor bir soru olarak görünüyor ama değil arkadaşlar. Kök üç katı M V kök üç katı. Yine M V kök üç katı. M V kök üç, M V kök üç birbirini takip ediyorsa yine M V kök üç buraya doğru olacak. Yani C olacak arkadaşlar. Buraya baktım. Merminin takozun ortak hızını soruyor arkadaşlar. Onu da şu şekilde denklemle yapalım. Denklemim de şudur. M çarpı iki yüz eşittir dokuz bir daha on M çarpı V son. Bunu buraya böldüğümüz zaman arkadaşlar ne yapacaktır? yirmi metre bölü saniye yapacaktır.
Şimdi arkadaşlar burada şöyle bir şey var. Bizim elimizdeki olay. Şurada yirmilik bir yirmi kilogram metre bölü saniyelik bir momentum var mı? Var. yirmi kilogram metre bölü saniyelik momentum varsa hem burada onun momentumu hem de şuradaki momentumu işin içine katmak zorundayız. O zaman o da ne yapar? iki kere sekizden on altı yapar. Çarpı ne yaptı arkadaşlar? F çarpı sıfır iki. Çünkü ne yapıyorum ben? F delta T M delta V'ye eşit olmak zorunda. otuz altı sıfır iki F otuz altıyı saf kendi F'si kaç yapacak arkadaşlar? Tepki kuvveti yüz seksen Newton yapacaktır. Cevabımız B seçeneği. Buraya bakıyoruz. İtmenin büyüklüğünü soruyor. İtmenin büyüklüğüne bakacak olursak işaretleyebiliriz. kırk beş metre atışlardan birinin üç saniye buraya geldiğinde otuz Newton, otuz Newton çarpı üç saniye itmeye verecektir. doksan yapar. Sorularımız bitti arkadaşlar. Bu tarz içeriklerin devamı için kanalımı beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açıp herhangi bir şey varsa yapacaktır. Burada yirmi eksi T bir eşittir. Bunun ivmeleri hareket değil mi? iki çarpı A yani iki çarpı bir. T bir ne yaptı arkadaşlar? on sekiz Newton şeklinde yaptı. Burası nedir? on sekiz Newton'dur. Bu bir. İkinci olayımızda onu biraz yeşille yazalım. Buraya da bir T iki diyelim. T iki de bu tarafa doğru yönü vardı ya. Ne dedim? T iki eksi on arkadaşlar. Ne diyorum? bir çarpı bir. Yani kütleli ivmeyi çarptım, dikkat edin. T iki ne yaptı arkadaşlar? on bir Newton şeklinde. O zaman şuraya dikkat edin. on bir Newton geliyor. Şurayı kendi rengiyle özel olarak yapayım. on sekiz Newton geliyor. Şimdi bir de şu var. Buraya doğru gelmeye çalışırken bunların kütleleri farkından kaynak. Buraya doğru bir bir çarpı birden hani dört eksi üçten bir. bir Newton'luk bir kuvvet var mı? Var. Yani ne diyeceğim o zaman sonra? Ve şu T önemli. Ne diyeceğimiz şu. Bakın T çok önemli. Burada T'yi koyalım. T nasıl bulunacaktır? T orada ortalama bir değer alacaktır. İki taraftan da çeken var mı? Var. İki taraftan çeken kuvvet varsa, hem buradan hem buradan çeken kuvvet varsa biz ona göre şu şekilde yapacağız işte. on sekiz, on dokuz değil mi toplam? on dokuz Newton'luk bir kuvvet orayı çekmeye çalışıyor. Karşılığında ne var arkadaşlar? Karşılığında şöyle bir şey geliyor. on dokuz, on bir. Yani şöyle yapalım. Ne geldi oradan? Ne geldi oradan? Şunları bir sileyim. Ne geldi? on sekiz bu. birden. on birden de bir çıktı. Ne yaptı bize? on yaptı. on, bakın. on sekiz bir yerde, on Newton bir yerde. Burayı neye böleceğiz? ikiye böleceğiz. Bu bize neyi verecek arkadaşlar? T'yi verecek. T eşittir bu. Yani demek ki oradaki Newton değerimiz neymiş arkadaşlar? on dört Newton'luk bir değermiş. Bu şekilde söylemiş olalım. Bu tarz soruların devamı gelmek gel, bu tarz soruların devamı gelmek istiyorsanız arkadaşlar, tekrar söyleyeceğim.
Bu tarz soruların devamının gelmesini istiyorsanız kanala abone olup beğenileri aç, beğen, beğeni vermeyi ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bunların önemi. Merhaba arkadaşlar, bu sefer iki soru iki cevap şablonunda ilerleyeceğiz. Şöyle bir şey. yedi metreden serbest bırakılmış M kütleli bir cisim var. Burada yüzey sürtünmeli olduğu belirtiliyor. Şöyle bir kalemimizi de açalım. Şurada yüzey sürtünmeli arkadaşlar. Buna göre diyor sürtünmenin yapmış olduğu işin kinetik enerjiye oranı kaçtır diyor. Arkadaşlar atışlardan mı diyoruz? Hani ilk saniye içerisinde gitse ne yapacaktı? beş yapacaktı değil mi? beşi yaptı şuraya kadar diyelim hatta. beş metre sürtünmesiz olsa geleceği mesafe. Ama şurada bakın hatta şunda da on metre bölü saniye hız değeri vermesi lazım ki olsun. Burada iki de sürtünmeye mi kaldı arkadaşlar? Evet. Demek ki bu kendi içerisinde sadece bu olmasa sürtünme, hani sürtünmesi bir düzlemde olsa bu ne yapacaktı? Ya da buna potansiyel diye isimlendirelim. Burası kaç yapacaktı? Ee, burada beş yapacaktı. Burada ne yapacak? Geriye kalan sürtünmeye kalan yer iki. Yani oran ne yaptı? iki bölü beş yaptı arkadaşlar. Şu aşağıdakine benzeyen bir soru. Aşağıdakine benzeyen bir soru. Ne zaman çıktı? iki bin on yedide çıkan bir soruydu arkadaşlar. Bunda diyor ki a, kütlesi önemsiz bir çubukta çubuğu hareket ettirmeye çalışan F K, dik olan F K kuvvetinin O'ya göre torku, yani torku bir tau ise L'ninki ne kadar? Yani tau L kaç tau dedi. Buradan şunu yapabilirsiniz. Yani burada karıştırmayın. Mesela F K'nin orada şeyi nedir? Tork yönü dışa doğru. F L'ninki nedir arkadaşlar? İçe doğru. Şimdi burada bir de diyor ki sistem dengede. Sistemde bunları birbirini dengeleyen kuvvetin kuvvetlerin olması lazım. Kuvvetlerin torkunun olması lazım. Sıfır olması lazım. Sıfır olması gerekiyorsa biz buna ne diyeceğiz? Bunda tau kadar varsa bunda da tau kadar var şeklinde söyleyebiliriz. İki soru iki cevap formatımıza devam edeceğiz arkadaşlar. Beğenmeyi ve abone olmayı ve hatta videoyu sonuna kadar da izlemeyi unutmayalım. Gençler şimdi şöyle bir soruyla karşı karşıya. Şöyle bir anlatalım. Şimdi rengimiz siyah. Tamam. Şuradan aşağı doğru bir vektör çiziyorum. Bu P'nin ağırlık vektörü. Şurası otuz yedi derece. Şurası çünkü birbirine dik. Şurası otuz yedi derece. Şuradan arkadaşlar otuz yedi, burası otuz yedi ise ikizkenar bir üçgen çıktı mı? Çıktı. Bunlar ikizkenar olduğuna göre burası T ise şurası P'nin vektörü ise T'nin P'ye eşit olduğunu söyleyebilir miyim? Hani gerginlik ne kadarsa demek ki ağırlık o kadar ki o açıda Yani şu eğik düzlemde o açıları yapıyorlar. O zaman cevabımız ne yaptı? Bir şeklinde yaptı. Sorudayız. Beşinci soruda F bir F iki kuvvetlerinin etkisinde hareketsiz durmaktadır. Burada önemli olan şey şuradaki grafiği çizmek. Yani şurada arkadaşlar ne kadar kuvvetim olursa, hani uygulanan kuvvet şu taraf ya, F uygulanan kuvvet bu taraf ya. Burasındaki kuvvet artarsa sürtünme kuvveti de artar. Dolayısıyla uygulanan kuvveti arttırmam bunu arttırmam demek anlamına geliyor. Cisim hareket edemediği sürece diyor arkadaşlar. Cisim hareket edemediği sürece F bir kuvveti arttırırsa sürtünme kuvvetinde değişme olmayabilir. Niye? Burada hareketi belli bir yere kadar arttırdı. Kinetiğe, hani şöyle bir şey. Ne kadar kuvvet uygularsam o kadar statiğim olacaktır. Bu gitti. F bir F iki aynı anda arttırırsa sürtünme kuvveti değişmez. Arkadaşlar o belli bir yere kadar. Hani ne yapar? Ne uyguluyorsam o geliyor. O zaman ne yaptı? Aynı miktarda arttırırsa sürtünme kuvveti değişecek şekilde işlem yapacağız. Yani ne yaptı arkadaşlar burada? Cevabımız Bursa seçeneği oldu. Selamlar arkadaşlar. Bugün sizinle statik kinetik sürtünme kuvvetini biraz irdeleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar buraya F sür. Buraya da uygulanan kuvvet diyelim. F uygulanan. Şuraya kadar normal bir lineer artış olacaktır. Şöyle de bir sürtünme değişkeni koyacağız. Şuradan alalım. Tam şu keskin noktadan alalım. Şurası arkadaşlar F statiğin maksimum değeri. Şurası uygulanan kuvvetin değeri. Şimdi burada cismi hareketlendirmek istiyorum değil mi? Cismi hareketlendirmeye çalışırken şu şekilde ne yapacaktır? Sürtünme kuvveti bunu hareket ettirmeyecektir. O zaman sürtünme kuvveti uyguladığım kuvvet kadar değil mi? Yani şuradaki mesela F bölü dört desek. Burası ne yapacak arkadaşlar? Dengeyi denge halinde olacaktır. O zaman uyguladığım kuvvet statik sürtünme kuvveti olarak olacaktır. Yani şuradan F bölü iki diye, hatta şuraya ne diyelim arkadaşlar? üç F bölü bir hani tam ortasında olsun F bölü iki diyelim. Şuradan ne yapacaktır? Yine F bölü iki yapacaktır. Ta ki F'ye geldiğim zaman. F'ye geldiğimde ne oluyor arkadaşlar? F burada tam ne yapacak? Ne yapacaktır? Cisim şuradan itibaren yavaş yavaş, yani şurası da F olursa yavaş yavaş cisim ne yapar arkadaşlar? Kaymaya başlar. Yani ilk hareket noktasında yavaş yavaş hareketine başlamak durumunda kalacaktır. Bu bir nokta bir F falan olsa arkadaşlar buraya doğru arttığını düşünelim. Yavaş yavaş ne yapacaktır? Hareket edecektir. O yüzden şurası nedir arkadaşlar? Hareketli bölge. Daha enteresan tarafı şunu açıklayayım. Bu da ikinci partımız olsun. F netim var ya arkadaşlar. Bu F eksi F sür diye söyleyelim. Bu F eksi F sürüm ne yapıyor arkadaşlar? İvmeli hareket yaptığı için, sabit ivmeli bir hareket yaptığı için M A'ya eşit oluyor. M A'ya eşit olduğu zaman da şuraya F net diyelim mesela. Hani buraya F net diye söylemiştik. A'ya ne diyoruz arkadaşlar? A delta V bölü delta T. Daha evvelki derslerimde söylemiştim. Yani ne yapıyor? M çarpı delta V bölü delta T yapıyor. Bunu öbür tarafa atarsak ne oluyor arkadaşlar? F net çarpı delta T M çarpı delta V şeklinde oluyor. Burada neyi hatırladık arkadaşlar? İtmenin momentum değişimine eşit olduğu formül ortaya çıkıyor arkadaşlar. Bir kuvvetim var. yirmi santimlik bir yerden tork etkisi yaratacak. Buraya dört parmağını koydun kardeşim. Dört parmağı koyarsan ne yapar? Baş parmak bana doğru bakar. Baş parmağın bana doğru bakması ne demek? Dışa doğru tork uyguluyor demek. Burası ne yapar? Dışa doğru tork uyguluyorsun. Ve şuraya sıfır virgül iki metreyi çevirmeyi unutmuyorsun. Çünkü bu S I birim sistemine göre ifade edilen bir kavram arkadaşlar. kırk çarpı sıfır virgül iki ne yapar? sekiz yapar. sekiz dış görüp işaretliyorsun. İkinci soruya gelelim. Hangileri tek başına artırıldığında kesinlikle artar diyor arkadaşım. F var, D var, sinüs alfa var. Burayı yeterince arttırırsam ne olur arkadaşlar? doksan dereceye kadar çıkacaktır, bir olacaktır. doksandan da fazla artarsa ne olacak? doksan, doksan bir, doksan iki. Sinüs yüz seksende ne yapar? Sinüs yüz seksende sıfır yapar. Ona göre ne yaptım? ikiyi almadım. F ve D'yi aldım. Cevabımı C işaretleyip geçtim. Üçüncü soruya geldim. Üçüncü sorunun üzerinde şöyle bir şey var arkadaşlar. O noktasına etki eden tork hangi yönde kaç Newton metre büyüklüğündedir diyor. Şimdi şuradaki yatayda baktığımız zaman elli üç derece, burası fazla olduğu için ne yapacaktır? Açı derecesi fazlaysa burası ne yapacaktır? Küçülecektir. Yani şu şekilde bir şey söylemem gerekir. on iki, on altı, yirmi üçgeni var. Buraya on iki gelecek. Buraya da ona ne gelecek abi? on altı gelecektir. on altı çarpı bir. Burası ne yapar? on çarpı iki. Yani yirmi ne yapar arkadaşlar? F biri dört parmağı F'e F bire getirdiğim zaman baş parmak bana doğru geliyor. Demek ki burası ne yapıyor arkadaşlar? Dış. Öbür taraf ne yapıyor? O'nun sağında olduğu için tam tersi iç olacaktır. yirmiden on altı çarpı biri çıkarırsam dört kalır. Nereye doğru? Dışa doğru. Dışa doğru dört birim şeklinde gelecektir arkadaşlar. Geldim dördüncü soruya. Buradaki etkeden toplam torkun büyüklüğüne bakacağız. Bir tarafa doğru göndermeye çalışacağız. Şu beş çarpı birden beş. Burası ne yapar? üç kere üçten dokuz. Eksi dokuz diyelim. Bu F'in bir etkisi yok arkadaşlar. dokuzdan beş çıkarırsam ne kaldı? dört kaldı şeklinde söylüyorum. Geldim beşinci soruya. Burada dikkat edilmesi gereken şey onun üzerinde hangisi döndüremez muhabbeti var. F üç döndürür zaten. Dik uzaklığı var mı? Var, gitti. F bire bakalım. Ne yaptı? Direkt üzerinden geçti. Bu gitti. F ikiye bakalım arkadaşlar. bir, iki, üç. Ne yaptı? O noktasında kesti. Paralel oldu birbirine. Yani açısı sıfır oldu. Belli bir açısı olmalı ki dik açısını alıp kapatalım. Ne yapar arkadaşlar? F iki ve F üç şeklinde gelecek. Buraya gelelim. Torku ne kadar diyor torku? Bakalım. Tork olayı şu merkezindeki kardeşimize hani döndürme noktasına dik olan mesafe F çarpı üçten üç F R. Burası ne yapacak? iki F R. üç artı ikiden burası beş yapacak. üç kere üçten burası dokuz yaptığı için dokuzdan beş çıktı dört. Ve şöyle bir şey. Şu kardeşimize dikkat edin. Baş parmağımızı içeri koyup dört parmağı çevirdiğim zaman ne yapacak? Torkum içe doğru olacak. İçe doğru torkum ne yapar toplamda? C seçeneği şeklinde yapacak arkadaşlar. Bu şekilde devam ediyorum. Geldim yedinci sorumuza. yedinci sorumuzda şöyle bir olay var arkadaşlar ki dikkat edilmesi gerekir. Şunu farklı bir renk yapayım ben. Şimdi buradan F bir çarpı şuradan kök iki. Kök iki burası, kök iki de burası diye alırsınız. Burayı ben ne yaparım? iki diye söylerim. Burası ne yapar arkadaşlar? bir dersen iki dersen bir çarpı ikiden iki yapacaktır. Şuradan çektiğimi düşün. Zaten kök beşler falan işin içine girdiği için buna ne yapar? Yaklaşık arkadaşlar bir diyebilirsin. Hatta iki diyebilirsin. Buraya kök beş diyebilirsin. Yaklaşık alabilirsiniz arkadaşlar. Sıkıntı yok. iki kök beş burası, iki burası, iki burası. E, tork bir ile tork iki birbirine eşit zaten. Sadece olan hangisi bu? E, to iki yani to, ikincinin torkunun büyük olduğunu zaten buradan söylemedik mi? Söyledik. O zaman cevabım B yaptı arkadaşlar. <clears throat> O noktasına etken bileşke tork ne kadardır diyor. F bir kuvvetinin burada getirdiği O noktasına göre torku T'dur diyor. O noktasına göre tamamının torku ne kadardır diyor. Bakalım. Şimdi F bir çarpı bir, bire bir değil mi bunlar? Evet. O zaman burada şöyle bir şey yapıyorum. Burası ne yaptı abi? Kök iki yaptı. Buradan çektim. Burası ne yaptı? bir buçuk kök iki yaptı. Hani üç bölü iki çarpı kök iki çarpı kök iki ne yapar? Bunlar bunu götürecektir. To iki üç yaptı. Hani şuna bakalım.
Şuradaki olay. Bunu ne yapacaksın? Şöyle ayıracaksın. Ayırdığımız zaman ne yapacak? iki çarpı hani bir çarpı ikiden iki, bir çarpı birden eksi bir, toplamda bir birim tork kalacak. Bir birim buradan. Hani bu ne yapıyor? Buraya doğru çeviriyor. Bu ne yapıyor? Buraya doğru çeviriyor. Bu ne yapıyor? Buraya doğru çeviriyor. O zaman ne yaptı? bir artı birden bir artı birden iki yaptı. Eksi üç dersem ne yapar? Eksi bir tork yapar arkadaşlar. Orayı dikkatli bir şekilde yönlerini alacaksınız. Yönleri bu şekilde bakın. üç buradan geldi. bir buradan geldi. Eksi bir buradan geldi. Hani üç, bir, bir daha iki. Eksi üç dediğim zaman eksi bir yaptı. O yönümün normal şu tork yönümün tersine şekline geldiği için eksi bir dedim zaten. Bir diğer dokuzuncu soru deyip olaya bakalım. Şuradan bakıyorum. Hangisinin gerilmesi yüksek falan diyor mesela. K ipindeki gerilme L'den yüksektir. Arkadaşlar şuradaki özellikle söylüyorum. Buradan gelen, bakın buradan gelen olaya bak, baktığımız süre içerisinde L'deki ip gerilmesi iki P'den büyüktür şeklinde şeyler yapılmış. P haklı eşit bölünmeli türdeş çubuk. Türdeş çubuk diyorsa şuradan ben bir P ağırlığı daha getirmeyeceğim mi? Getireceğim. P buradan, P buradan iki P. iki P çarpı burası. K'nin şu noktası. Hani T K üssü diyelim. Şuraya T L üssü diyelim. Buradan tek tek yorumlayalım. K ipindeki gerilme kuvveti ve L ipindeki gerilme kuvvetinden daha büyüktür. İp gerilmelerinin O noktalarına göre torklara eşittir. Yani sonra demiş ki L ipindeki gerilme kuvveti iki P'den büyüktür demiş. Hani burada içgüdüsel çözüm de yapabilirsiniz. Yani buradaki K ipindeki gerilme kuvveti L'den büyük, okey olabilir. İp gerilmesinin O noktasına göre torklara eşittir demiş. Ya burada zaten dengeyi sağlamak için oradaki torklarının eşitlenmesi olayı var. Bir de L ipindeki gerilme kuvvetinin oradan büyük olduğu. Hani arkadaşlar burada e, işlem yapmadan bir şey yapamayız. Bunda o yüzden sayı verilmesi gerekiyor. Sayı verilip ona göre bir şeyler yapılması gerekiyor. O açıdan tehlikeli bir şeyler olabilir. Yani ne yapacaksınız? İçgüdüsel çözümü kullanmayıp içgüdüsel çözüm dışında e, bir olay gerçekleştireceksiniz. Yani mesela şuraya e, çubuk ağırlığından kaynaklı bir P gelecektir. iki P çarpı üç altı P. altı P daha on iki P gelecek. E karşıya ne gelir o zaman? İp gerilmesinden baktığım zaman T, T K'nin Y'si, T L'nin Y'si gelecek. Bunlar hep nedir? Bu üçün katı, bu nedir? altının katı şeklinde gelecektir. Ve burada T K Y artı T L Y'nin normal toplamı üç P'dir. Buraya aldınız. E üçün üç kere üç desem dokuz. Burada ne yapacaktır? on iki P eşittir. Buradan niye böyle bir işlem yaptım? Bunun içerisinde şunu yerleştiriyorum. E bunu üçerle çarparsam ne olur arkadaşlar? Ee, ne yapar burası? dokuz P yapar. dokuz P'yi buraya yazdığım zaman T L Y'ye kaç kalacak? üç T L Y. üç T L Y'ye ne yapacak arkadaşlar? üç P kalacak. O zaman T L Y ne yapar? P yapar. T K Y'ye ne kalır? Ona da P kalır. Hatta T K Y'ye ne yapacak? iki P kalacak. Toplamlar üç P'ydi ya. Tamam. Buraya yaptım. Buradan, buradan kaç geldi? Buradan gelecek olay şu. Buradaki kardeşimiz iki P. Buradaki kardeşimiz P kadar. E şimdi şurayı ben bilmiyor değilim ki. Üçüncü yargının doğru olduğunu söyleyemem. Ama şöyle gelelim. İp gerilmelerinin O noktasına göre torkları eşittir. iki P çarpı bir, P çarpı diğeri. O zaman doğru mu bu? iki doğru arkadaşlar. K ipindeki gerilme kuvveti L'den büyüktür. E, yatayını bilmediğim için bunun için bir şey söyleyebilir miyim? Söyleyemem. Cevabımız ne yapar? B yapar arkadaşlar. Bunu bu şekilde çözmek gerekiyordu. İçgüdüsel çözüm her zaman işe yaramıyor. Ona göre söyleyebilirsiniz. Bu sorularda, bu sorularda şimdiden takip ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Beğenmeyi, abone olmayı dediğim gibi unutmayın. Sonuna kadar da izleyin. İlginizi çekecek bir seri bu. Yani konuları dinledikten sonra konuları farklı farklı kanallardan dinleyebilirsiniz. Benim öyle sıkıntılarım yok arkadaşlar. Ee, ondan sonra gelip burada kısa yollarını, pratiklerini, bu soruları nasıl çözmemiz gerektiğini tek tek anlatıyorum. Kendinize çok çok dikkat edin. Hoşça kalın, mutlu kalın. Başarılar.